Merhabalar, 7. bölümümüzde Dubai ile karşınızdayız. Dubai ile alakalı vize, seyahat ve karantina durumlarını konuşacağız. Orada da yine Malta gibi bazı ekstra maddeler var karantina ile alakalı.
Evet.
Onur Bey, hemen şunu soralım. Şu anda Dubai için vize başvuruları yapılabiliyor mu dil eğitimi için?
Şu an açıkçası turist vizeleri başvuru yapılabiliyor. Öğrenciler turist vizesiyle de eğitime gidebiliyor. Direkt olarak öğrenci vizesi başvurusu şu anda yok. Tahminimizce Eylül-Ekim gibi gündeme gelecek diye konuşuluyor. Tabii burada tek farklılık da hani öğrenci vizesinde çalışma izni alırken part-time turist vizesini alamıyor. Bizim buradaki tavsiyemiz de öncelikle öğrencimizi turist vizesiyle göndermek, daha sonrasında orada vize tipini değiştirerek, öğrenci vizesine dönüştürerek normal eğitime devam etmesini sağlamak. Şu an aktarmalı uçuşlar var.
Direkt uçuş yok Türkiye'den Dubai'ye.
Direkt uçan yok. Eylül 1 dediler en son. Bir değişiklik olmazsa Eylül 1 gibi direkt uçuşlar başlanacak dendi. Sizden de en azından bu oraya gittiğimiz zamanki karantina sürecinden bahsederseniz sevinirim.
Aynen tabii. Şimdi aynen. Dubai ile alakalı şöyle bir detay var. Dubai'de aslında Malta gibi son 96 saat içinde yapılmış bir PCR, yani Covid-19 testi görmek istiyor.
Hı hı.
Eğer kişiler bu testi yaptırmamışsa Dubai Havalimanı'nda da bunu yaptırabilirler. Tabii ki burada birçok ülke için biz hani bu hepsinde olduğu için direkt belirtmedik ama Covid-19'u kapsayan sağlık sigortası isteyen ülkeler olduğunu da unutmamak lazım. Birazdan konuşacağımız ülkeler için de bu geçerli çünkü.
Hı hı.
Şu anda Birleşik Arap Emirlikleri ile, yani Dubai ile alakalı durum bu bizim anlatabileceğimiz. Bunlarla alakalı yine sorularınız olursa sizi ofislerimize bekliyoruz ya da online danışmanlıkla ya da telefonla bilgi alabilirsiniz.
Evet.
8. bölümde Polonya'yı konuşacağız. Görüşmek üzere.